Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kadromuzu sıfırladık. Kolektif gücümüz sıfır, kadroda kimse yok. Bugün ne yapacağız? Barcelona'nın efsane oyuncularıyla bir maç atacağız. Hatta Barcelona'da oynamış en iyi oyuncularla, Barcelona'nın efsane kadrosuyla da diyebiliriz, böyle sıralayabiliriz cümleleri. Maçı kazanamazsak bu efsane oyunculardan birisini maalesef ki sileceğiz. Kadroyu kurmaya geçmeden önce beğenilerinizi ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Arkadaşlar bak vallahi bozuşuruz. Beğenileri atın, yorumları atın. Yalvartmayın ya adamı. <laughs>
Bu şekilde giderseniz konseyimizin hakkınızda ölüm emri verme yetkisi ve hakkı vardır.
Şöyle geldik. Bu arada kadroyu şöyle tanıtmış olayım ya. Hoşuma gitti böyle görmek. <laughs> Şöyle bir epiklerimizi gördük. Maalesef daha fazla aşağıya inemiyoruz epik görmek için. Tabii ki Barcelona'nın ve dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu diyebiliriz belki de. Çoğuna göre öyle, bir kısmına göre değil. Bana göre ben Messi'yi de Ronaldo'yu da ayırt etmiyorum. İkisi de bana göre dünyanın bir numarasıdır. İlla birini öne çıkarmaya gerek yok. Şimdi tabii ki buraya Messi'mizi aldık öncelikle. Sonra Santrafor'u David Villa'yı alıyoruz arkadaş. David Villa efsanedir gerçekten. Şöyle David Villa'yı da aldık. Ondan sonra sol tarafa tabii ki kimi alacağımız çok net belli. Buraya da Neymar aldık ve hücum üçlümüzü oluşturduk. Burada bir de Suarez'imiz olsaydı efsane üçlüyü oluşturmuş olacaktık ama maalesef kadromuzda Suarez yok. Ama David Villa da bence çok efsane bir isim. Suarez kadar efsane mi? Barcelona efsanesi olması konusunda belki David Villa Suarez'den üstün olabilir ama tabii futbol tarihinde Suarez her türlü David Villa'dan öndedir. Orasını karıştırmıyorum. Ve tabii ki yine Barcelona'nın ve dünya tarihinin en efektif, izlemesi en keyifli oyuncularından birisi Ronaldinho'yu alıyoruz kadromuza. Ve ardından da yine dünya tarihinin en iyi pasörlerinden birisi, yani kısa alanda çok iyi dribling yapabilen oyuncusu Iniesta'yı alıyoruz. Görebilirsem alıyorum, göremezsem alamayacağız.
Ya buradayım ben, görmüyor musun?
Şöyle Iniesta'mız yukarılarda, aldık Iniesta'mızı da kadroya. Defansif orta sahaya da futbolu yine bırakmış isimlerden birisi ve teknik direktörlüğe geçmiş isimlerden birisi. Dünya tarihinin belki de en iyi teknik direktörü diyebiliriz bu isim içinde. Yani o kadar kaliteli bir takımdan bahsediyoruz ki her mevkiye koyduğumda dünya tarihinin diye başlıyorum zaten. Yani o kadar efsane bir takım olduğunu buradan da anlayabiliyoruz zaten. Pep Guardiola. Pep Guardiola neredesin? Buradasın. Defansif orta sahaya Pep Guardiola'yı aldım. Şimdi belki aklınızda bir soru işareti olmuştur. Yukarıdaki ismi gördüyseniz bunu niye almadın diye. Yaya Toure'yi demişsinizdir belki. Yaya Toure'yi çünkü stopere alacağım. Çünkü stoperde bir eksiğimiz var. Stopere o yüzden Yaya Toure'yi alıp tamamlıyorum orayı ve Guardiola'yı da böylelikle kadromuza katmış oluyoruz. Sağ bekte de aktif olarak Barcelona'da oynamakta olan Kounde'yi alıyoruz. Kounde de gerçekten çok güzel bir oyuncu. Bu sefer dünya <laughs> tarihinin diye başlamaya gerek yok. Ama Kounde de efsane bir oyuncudur. Diğer stoperimizi alalım şimdi. Diğer stopere Thuram'ı alıyoruz. Thuram stopere çektik. Dediğim gibi stoperde eksiğimiz var. Bu yüzden Thuram'ı da stopere çektik ve Kounde'yi de kullanmış olduk. Şimdi kaleye gelelim. Kalede de açıkçası eFootball olmasaydı ismini <laughs> duymayacağım bir ismi alıyorum. Baya. Bilmiyorum siz daha önce biliyor musunuz? Belki de çok efsane bir kalecidir. Şimdi bilmediğim için de bana yorum yapabilirsiniz bu konuda ama ben tanımıyordum kendisini.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo, kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum.
Sol beke de biraz düşük seviyeli bir oyuncu koymak zorundayız maalesef kadromuzda olan eksikliklerden ötürü. Yine aktif olarak Barcelona'da da oynamakta olan Balde'yi alıyoruz. Kadromuzu oluşturmuş olduk. Kadromuzda kötü bir oyuncu var mı? Yok.
Niye yoğmuş?
Yok.
Var.
Yok.
Evet, ilk 11'imizi böylece oluşturmuş olduk. Şimdi yedeklere de hızlıca oyuncularımızı alayım. Son halini size öyle göstereyim. Ve geldik kadronun son haline. Gördüğünüz gibi yedeklerimizi de doldurduk. Yedeklerde bizim kullanabileceğimiz isimler Griezmann, Johan Cruyff, Lewandowski, Frenkie de Jong ve Lamine Yamal gibi isimler var. Rafinha'yı falan da kullanabiliriz belki. Yani yedeklerimizin birçoğu nispeten düşük seviyeli isimler. Cruyff'u da ilk 11'e alabilirdik ama Barcelona efsanesi olarak şu an kadromuzdaki isimler daha çok öne çıktığı için Cruyff'u almadım. Gerçekten Barcelona efsanesi olup olmamasına göre ilk 11'i kurmayı tercih ettim. Rakibimiz geldi bakalım. Rakibimiz Liverpool, kolektif gücü 3173. Form durumlarımıza şöyle bir baktık. Form durumlarımız iyi gibi görünüyor genel olarak. Rakibin kadrosuna da şöyle bir bakalım. Rakibin de defansı oldukça etkili. Hücumu da etkili yani. Kadrosu biraz dengeli. Yani hücumda da güzel isimleri var. Defansta da güzel isimleri var. Yedekte de oyuna sokabileceği silahları var. Ufak tefek var yani. İlk 11 kalitesi olarak bizim ilk 11'imiz daha kaliteli. Ama tabii ki oynamaya alışık olmadığımız oyuncular olduğu için rakip her türlü avantajlı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve dev mücadele başladı. İki takıma da başarılar dilemiyorum. Kendi takımıma <laughs> başarılar diliyorum. Rakibe de bol kırmızı kart ve bol dışarı attığı şut diliyorum. Umarım centilmence bir maç geçmez. Rakibin haksız kırmızı <laughs> kartlar gördüğü bir maç geçer. Yani bütün kötü <laughs> dileklerimizi ilettik rakibe, daha ne diyelim.
Sen çok utanmaz birisin, biliyor musun?
Şöyle baskımızı yaptık. Alamadık topu orada. Haydi. Kapatmıştık etrafını. Şimdi Messi aldın mı? Messi aldı. Iniesta'ya attı. Iniesta aradan David Villa'yı gördü. David Villa Neymar'a. Neymar. Neymar hata sende mi şimdi? David Villa'da mı? Bence Neymar da çok terse koştu. Şimdi Kounde ile aldık. Thuram. Şöyle tiki taka ile çıkalım. David Villa. Messi. David Villa. Neymar. Geri döndük. Ronaldinho. Ronaldinho ile vuralım. Vurmayı düşünmüyordum zaten ama bir an çok boş kaldı. Normalde tekrar araya Neymar'a atacaktım. Neyse. Neyse, bu pozisyonu harcamış olduk. Oyun dondu, yapma. Yapma, oyun donma. Hayır. Hayır. Hayır, oyun donarken gol yemeyelim.
Tamam, atlattık pozisyonu. Ne oldu öyle ya? Şimdi Touré. Neymar'a, Neymar David Villa'yı gör. Topu ayağından niye o kadar açıyorsun ya? Şöyle yine bir geçiremediğimiz top oldu. Biraz panik yaptık o oyun donduktan sonra. O paniği atlatmamız gerekiyor artık. David Villa şimdi Neymar'ı gördük mü? Gördük Neymar'ı. Offside yoktur inşallah. Neymar gidiyor. Neymar pasını attı. David Villa ve aradan golü buluyor David Villa. Dakika 25'te 1-0 öne geçiyoruz. Çok güzel pas atmıştı. Atağın başında David Villa mıydı? Yaya Touré miydi? Vallahi karıştırdım şu anda. Eğer David Villa ise o pası atan helal olsun. Oraya geldi, golü de attı en son. Şöyle Neymar. Neymar yapma. Aradan gördük şimdi David Villa'yı. Neymar attı. Neymar. Neymar çıktı oradan, rakibini geçti. Neymar. Neymar yukarı çekti. Çekebileceğini düşündüm ya. Orada biraz düz davransak golü bulabilirdik ama macera aradım. Şöyle Ronaldinho'ya çok güzel bir pas aktardık. Ronaldinho orada bomboş kaldı. Geçmedi yine top. Son toplarda biraz etkisiz kaldık. Şu pozisyonlarda bakalım. Artık son topta da etkinliğimizi yapalım diyecektim. Bu sefer son topa kalmadan şöyle Messi attık. Messi. Messi biraz ayağından açıldı top. Şimdi döndük Iniesta'ya <laughs> ve Iniesta ile golümüzü buluyoruz. Farkı ikiye çıkarıyoruz. Iniesta ve Messi ikilisi eskide olduğu gibi güzel günlerin hatırına güzel bir anlaşmayla yine golü buluyorlar. Ama bunun tam tersi de olması lazım. Bir de Iniesta'nın asist yapıp Messi'nin golü attığı bir pozisyon yaşamak dileğiyle diyorum. Şöyle David Villa, şimdi Messi'yi gördük. Messi orada kurtardı topu gibi ama kalecinin çıkmasını hiç beklemiyordum orada. Vallahi hiç beklemiyordum. Thuram aldık, Thuram'la sıkıntı yok.
1 minute added time.
Ulan Ronaldinho'ya o top geçiyor. Ronaldinho'dan o top nasıl geçmiyor şimdi Neymar? Kaleci yine kurtarıyordu onu zaten. Ha, güzel anlar yaşadık vallahi maçın başında. Şimdi alışık olmadığımız bir oyun sistemi olmasına rağmen bence güzel bir ilk yarı çıkardık. İkinci yarıda oyunculara biraz daha alıştığımız için daha güzel pozisyonlar yaratacağımızı düşünüyorum. Şöyle David Villa ile başladık ikinci yarıya. Geriye dönelim. Paslarla çıkmak istiyorum. Aynı Barcelona'nın oynadığı oyun sistemi gibi paslarla paslarla devam ediyoruz. Ne oldu be? Biz mi faul yaptık orada ya? Hakem ne yapıyorsun ya?
Benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar şurada hiçbir adalet kokmuyor. Bir kere koksun, vallahi billahi ben senden 1000 defa özür dileyeceğim.
Golümüzü yedi hakem. Golümüzü yedi hakem. Bence orada hiçbir şey yoktu. Yani siz durdurup bakarsınız. Hiçbir şey yoktu ya, eminim ya. Bakmanıza bile gerek yok. Hiçbir şey yoktu orada. Golümüz güme gitti. Çok da güzel paslarla çıkmıştık. Bak şimdi o pasları yapamıyoruz işte.
Uzaklaştırmak istemiyorum top rakipte kalır diye. Yani forvet oyuncularımız kısa boylu zaten. Uzun topları indiremezler. Elimden geldiğince kısa toplarla çıkmaya çalışıyorum. Onda da biraz tehlikeli olabiliyor. Aynı şu anda yaşadıklarımız gibi. Iniesta niye geri adım atıyorsun? Ya Iniesta bizim başımıza bela. Neyse yine gol yemedik. Iniesta biraz daha böyle devam ederse çıkarmak zorunda kalacağım. Cruyff alırız zaten. Babalar gibi Cruyff'umuz duruyor. Oğlum bir kendinize gelin ya. Şimdi Neymar'a attık. Neymar orada tabii ki hızıyla geçti. Tony Adams'a ama. Ya ikinci yarıda bir şut çekemedik mi? Kısa paslarla çıkmaya çok ısrar ettiğim için şut çekemedik ha bu arada yani. Çok ısrar ettim kısa paslarla çıkmakta. Çoğunda da topu kaybettik. Yani biraz daha kendi oyunumu oynamalıyım. Santrafor yerine Griezmann'ı alayım. Bir de Iniesta'yı çıkartıp şöyle Cruyff'u alayım. Değişikliklerden sonra tekrardan maça başladık. Umarım değişikliklerin güzel bir şekilde etkisi olur. Şöyle Messi, Ronaldinho. Ronaldinho'ya aşağıda Griezmann'ı gördü. Griezmann kurtardın topu. Tamam. Kunde dışarı çıkardık. İçeri gönderdik. Cruyff nereye gidiyorsun ya? Guardiola al o topu Neymar. Geri döndük. Şöyle kısa paslarla çıktık. Şimdi Griezmann. Griezmann'a atmak istedim orada. Serginho araya girdi. Top bizde kalsın. Top bizde kalsın. Top bizde kalsın. Rakibin bütün pasları geçti.
4 added minutes has been indicated.
Helal olsun vallahi. Nasıl geçti o pasların hepsi. Yine offside. Ya bugün kaç kere offside'e yakalandık ya. Haddi hesabı yok vallahi. 3-4 kere en az offside'e yakalandık. Artık maç bitmek üzere. İkinci golü yemeyelim sakın. Şimdi de rakip <laughs> offside'da. Bir oraya bir buraya offside çalınıyor. Ya maç bitmeden bir üçüncü golü bulacağımızı düşünüyorum demeyeyim. Bulmak istiyorum diyeyim. Düşünüyorum demeyeyim. Çok gol bulacağımızı düşünmüyorum şimdi açık söylemek gerekirse. Ama gol bulmak istiyorum. Şimdi Balde ile attık Griezmann. Griezmann şu topa koşmaya istekli ol biraz Griezmann. Zorla golü attı vallahi. Rakip golü attırdı ya. Kendi atmadı Griezmann. Yani ne Griezmann ne rakip düzgün <laughs> yere koşmadı. Şunlara bakar mısınız? Tam bir sirke döndü ortalık. Neyse ki 3. golü de bulduk. Farkı açtık ve maçı kazanıyoruz. Barcelona'nın efsane kadrosuyla gelmiş geçmiş en iyi oyuncularla maçı kazanıyoruz ve epik silmekten de kurtarıyoruz. Bu açıdan çok mutluyum.
Rakipten her anlamda üstünüz. Şut konusunda da pas konusunda da her anlamda rakibin önünde bitirmişiz maçı.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Ve maçın oyuncusu kim olmuş bunu merak ediyorum. David Villa olmuş. Bana göre maçın oyuncusu Balde'dir. Balde'nin golünü hiç beklemiyordum. O golü atmasaydık belki ivmeyi yakalayamazdık. Balde'nin golüyle çok güzel bir şekilde açıldık orada. Çoğu oyuncumuz da 7 puan almış bu arada, yani çok fazla oyuncumuz üst düzeyde oynamış. Çok güzel bir maç geçirdik. Elimden geldiğince kısa paslarla da oynamaya çalıştım. Barcelona'nın oyun sisteminde olduğu gibi. Bu yüzden biraz sendeledik de. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, hoşça kalın.